Herkese merhabalar. 18 Eylül 2022 KPSS Gelişim Psikolojisinde çıkması muhtemel sorularda 6. soruyla sizlerle birlikteyiz. 6. sorumuz bir başka kuramcı bilişsel gelişimde Vygotsky ile ilgili bir soruyu sizlerle birlikte çözeceğiz. Sorunun detayına girmeden önce birkaç bilgi vermek istiyorum. Bakın Vygotsky bilişsel gelişimi lütfen unutmayın, sosyal temelle açıklamıştır. Piaget ise arkadaşlar biyolojik temelle açıklamıştır. Bakın. Piaget biyolojik temelle, Vygotsky sosyal temelle açıklamıştır. Ancak hem Vygotsky hem de Piaget her ikisi de çağdaştır. Nedeni şudur. Her ne kadar Vygotsky bilişsel gelişimi sosyal temelle açıklasa da biyolojik temelleri reddetmemiştir. Keza Piaget de her ne kadar biyolojik temelle açıklasa da o da sosyal temelleri ne yapmamıştır? Reddetmemiştir. Bakın sizler ÖYT dersi <clears throat> görüyorsunuz. Yine <clears throat> Hasan Hocam'la da ÖYT derslerine devam ediyorsunuz. Çağdaş yaklaşımda öğretmen yönlendirici değil, rehberdir arkadaşlar. En son sınavımızda bu soru geldi. Rahatlıkla yapabileceğim bir soruydu. Bu soruyu bana ne yaptırdı bakın. Her ikisinin de çağdaş olduğunu ama neden çağdaş olduklarını da az önce ne yaptık? Paylaştık. Bu ön bilgiyi yine ne yaptık? Hatırlatmış olduk. Hadi gelin hemen sorunun çözümüne geçelim. Şimdi der ki soruda annesi örgü örerken gören, annesini örgü örerken gören 7 yaşındaki Nur, ben de örgü örmek istiyorum der. Bana da öğret diyor. Annesi de diyor ki ya kızım daha sen küçüksün diyor. Git oyun oyna diyor. Birkaç yıl geçsin diyor, ben sana öğretirim diyor. Bu <clears throat> bir süre sonra arkadaşlar annesi Nur da şunu görüyor bakın soruda. Kendi başına örgü ördüğünü görüyor ve soruyor doğal olarak. Ya kızım diyor, sen diyor bu nasıl öğrendin bunu diyor. Nur da diyor ki senin diyor yapmadığın şeyi diyor bana diyor teyzem yaptı diyor. Teyzem öğretti diyor. Hemen şimdi soruyorum bakın. Bu soru özelinde ben bir yetişkin yardımını ne yaptım gördüm mü? Evet. Bunu bir unutma bak. Bu bir yetişkin yardımını bir cebe attık. Bak eğer bir soru özelinde yetişkin yardımı varsa ya da iki akran yardımı varsa ve soru Vygotsky sorusuysa hangi kavram işaretleyeceğiz biliyor musunuz? Direkt yakınsal gelişim alanını işaretleyeceğiz. Yakınsak gelişim alanı diyen var, yakın gelişim alanı diyen var. Önemli değil. Vygotsky'de hangi kavrama gidiyormuşuz? Yakınsal ya da yakın ya da yakınsak gelişim alanına gidiyormuşuz. Neden gittik Başar Hocam? Bir daha söyleyin lütfen. Hemen söylüyorum. Soruya bak az önce gördüğün gibi. Eğer bir soruda yetişkin yardımı varsa, bak çok önemli bir tüyo veriyorum. Eğer bir soruda akran yardımı varsa Soru Vygotsky sorusuysa neyi işaretliyorum? Yakınsak gelişim alanını. Neden biliyor musunuz? 2007, 2012 yine KPSS sınav sorularımız buradan geldi. Mesela şöyle bir soru da sordu ikinci boyutta. Umut matematikte çok başarılı bir öğrenci değil diyor. Öğretmeni Umut'u matematik dersi iyi olan bir arkadaşının yanına oturtuyor ve Umut'un matematik başarısı arttı. Vygotsky'ye göre cevap neydi? Yakınsal gelişim alanı. Neden? Çünkü ne gördük? Akran yardımı gördük. Bir de şu artı bilgiyi vereceğim. Detay bilgi olabilir ancak unutma. Eğer bir soruda bireyselliğe vurgu yapılırsa, eğer bir soruda birey kendi başına daha iyi öğrenir diyorsa o kesinlikle Vygotsky'nin seçeneği olamaz, yanlış diyeceksiniz. Çünkü Vygotsky'nin kuramında arkadaşlar birey kendi başına öğreneceğinden daha fazlasını kimden öğreniyor? Başkalarından öğreniyor. Başkalarından öğrenmekte yine sana hediye edeceğim bir başka anahtar sözcüktür diyoruz. Peki diğer kavramlara baktığımda ne göreceğim? Aynı zamanda size soru çözmeyi de öğretelim. Bakın ne dedi soruda? Vygotsky dedi. Doğru mu? Ya gizli öğrenme. Yine Harun Hocam öğrenmede söyleyecek arkadaşlar. Sen olmazsın zaten. Neden? Çünkü bu Tolman'a aittir. Ya dolaylı öğrenme, sen de olmazsın zaten. Dolaylı öğrenme kime aittir? Yakın zamanda kaybetti kendisi. Bandura'ya aittir. Sen de olmazsın. Peki hocam içsel konuşma ne? Önemli, gelebilir. Bu Vygotsky'ye ait bir kavram. İçsel konuşmada anahtar sözcüğünüz problem çözme. Bak bunu lütfen unutma. Problem çözmedir. Peki nedir açıklaması? Problem çözerken içinden sessizce konuşmasıdır bireyin. Peki ben içsel konuşmayı neyle karıştırıyorum? Yine sizi duyar gibi oldum. Monologla. Karıştıranlara üstün başarı ödülü vereceğim. Siyahla beyaz gibi asla karışmaz. Monologda unutma, oyun oynar ve sesli konuşur. Tamam, bitti. Ama içsel konuşmada problem çözer, içinden sessizce ne yapar? Konuşur. Bu saatten sonra artık hiç karıştırmayacağız. Peki yapı iskelesi kime ait hocam? O da Vygotsky'ye ait. 2013'te sordu ve o yılın sürpriz bir sorusuydu arkadaşlar ama bir o kadar kolay. Yapı iskelesinde de anahtar sözcüğü yine not al, hiç detaya girme. Öğrendikçe azalan durum diyeceğiz. Bitti. Öğrendikçe azalan durum. Nasıl yani hocam? Bak kavramlara bak lütfen. Neden Vygotsky yapı iskelesi demiş? Bakın bir inşaatta lütfen unutma. Başlangıçta olmazsa olmaz nedir? İskeledir. İskelesiz bir inşaat olamaz.
Benim için inşaat sürecinin başında her şey olan bu iskele, lütfen yakala. İnşaat yukarı katlara doğru çıktıkça çıktıkça iskeleye olan ihtiyaç ne yapar? Azalır. Ve inşaat tamamen bittikten sonra iskeleye olan ihtiyaç da tamamen biter. İşte bunun adına yapı iskelesi diyoruz. Adamlar boşuna Vygotsky, boşuna Piaget olmamış. Adam bu süreci gözlemliyor ve yapı iskelesini literatüre kazandırıyor. Ve benim yine <clears throat> kullandığım bir örneklem var. Bisiklet örneğini çok fazla kullanırım. Unutma. Hepimiz için ya başlangıçta bisiklet sürme davranışını nasıl öğrendik? Anne ve baba hepimiz için başlangıçta neydi? Bir yapı iskelesiydi. Onlar olmadan süremiyorduk bisikleti. Ama ne oldu? Bisiklet sürmeyi öğrendikçe öğrendikçe anne babaya olan ihtiyaç ne yaptı? Azaldı. Ve son olarak bisikleti tam olarak kullandıktan sonra anne babaya olan ihtiyaç da tamamen ne yaptı? Bitti diyoruz. İşte bunun adına da biz yapı iskelesi diyoruz. Belki bu yıl özelinde 2013'te sorduğu sorunun benzerini yine ne yapabilir? Sorabilir diyoruz. Evet, bir sonraki soruda görüşmek üzere.